Selam gençler, kanalıma hoş geldiniz. Ben Murat Hoca. Evet arkadaşlar, bu videoda üç dört beş yayınlarında soru çözümünde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Teste başlamadan önce kanalıma abone olup daha fazla kişiye ulaşmamı sağlarsanız sevinirim arkadaşlar. Hemen ilk sorudan başlayalım. Öğretmen Elif'e şu şekilde bir soru sormuş. Peki soru ne? X büyüktür eksi bir bölü x eksi iki eşitsizliğinin çözüm kümesi nedir? Sorusunu sorduğunda Elif tahtada şu adımlar ile soruyu çözüyor. Ne yapmış Elif? Paydasında gizli bir var, içler dışlar yapmış. Ardından ifade x'i içeri dağıtmış. Daha sonra eksi bir sol tarafa atmış. Bu ifadenin x eksi birin karesi olduğunu söylemiş. Soru demiş ki bir dışındaki her şey buradaki eşitsizliği sağlar demiş. Öğretmen Elif'e demiş ki sen birin dışında tüm reel sayılar eşitsizliği çözer diyorsun ama eksi bir için bu eşitsizlik sağlanmıyor demiş. Buna göre Elif çözümü kaçıncı adımda hata yapmıştır? Arkadaşlar birinci adım. Niye? Unutmuyorsunuz, eşitsizliklerde eğer ki paydada bilinmeyen varsa içler dışlar yapılamaz. Neden? Çünkü bu size kök kaybettirir. Bak, içler dışlar yapmadan bunu sol tarafa attığın takdirde ifadeyi bir çöz. Kesinlikle çözüm kümesinin farklı olduğunu göreceksin. Sol tarafa at. X artı bir bölü x eksi iki ne geldi? Büyüktür sıfır geldi. X ile x eksi ikiyi çarp paya ekle. Çarparsak x kare eksi iki x artı bir bölü x eksi iki büyüktür sıfır gelmiş oldu. E pay kısmı ne geldi? Dikkat et. X eksi birin karesi geldi. Payda kısmı ne gelmiş oldu? X eksi iki büyüktür sıfır geldi. Şu an kökler kimler? Paydayı sıfır yapan sayı iki ve tek kat kök. Payı sıfır yapan sayı dikkat et bir ve nasıl kök? Çift katlı kök. Bak görüyor musun? Buradaki ifadede şu anda x eksi iki yok. Kök kaybettin, görüyor musun? Tabloyla gidersen ayrıca tabloya gidiyorum. Gittiğim takdirde şu kökleri küçükten büyüğe doğru bir yazalım. Bir bir geldi. Bir bir geldi. Bir de başka kim geldi? iki gelmiş oldu. bir nasıl kök peki? Dikkat et, çift katlı. iki de tek katlı kök. bire iki tane yuvarlak koydum. Dikkat et, eşitlik var mı? Yok, almayacaksın. Dikkat et, ikiye bir tane yuvarlak koydum. Eksi sonsuz artı sonsuz sağdan gelmiş oldu. E şu anda payın işareti artı. Çünkü derecenin katsayısı artı. E paydanın işareti artı. Artıların oranları artı geldiği için tablonun en sağından artıyla başla. Tek kat kök eksi, çift kat kök işaret değiştirmez, eksi gelmiş olur. Benden kim istiyor? Artıları. Bu durumda tablonun sağ tarafını tara. Yani cevap da iki ile sonsuz arası gelmiş oldu. Gördünüz mü? Çözüm kümesi farklı geldi. O yüzden unutmuyorsunuz, eğer ki paydada bilinmeyen varsa. He, karşımda şöyle bir eşitsizlik olsaydı mesela büyüktür x artı dört bölü üç. Burada içler dışlar yaparsın. Çünkü payda da bilinmeyen yok. Ama payda da bilinmeyen varsa eşitsizliklerde içler dışlar yapamazsınız. Tamam mı arkadaşlar? Olay bu. Yani sorunun cevabı ne gelmiş oldu? Adana gelmiş oldu.
Geliyorum ikinci soruya. dört A C'yi eğer ki sol tarafa atarsam biz bu soruda b kare eksi dört A C'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyoruz. Ayrıca a değerinde eksi olduğunu biliyoruz. Buna göre arkadaşlar eğer ki b kare eksi dört A C sıfırdan küçükse siz bu ifadenin eğer ki deltasını hesaplamaya kalkarsanız b kare eksi dört A C negatif gelmeyecek mi? Gelecek. E, dolayısıyla paydadaki ifadenin kökü geldi mi? Bunun reel kökü gelmedi. O zaman burada köke bakmaya gerek yok. Geliyorum pay kısmına. Peki şu anda pay kısmının kökü kaç? Sen eğer ki x artı b'yi sıfır eşitlersen buradan x değeri ne gelmiş oldu? Eksi b geldi. Bir de bunun üzerine kare olduğu için hani burada x artı b çarpı x artı b var ya, soldan eksi b geldi. Sağdan eksi b geldi. Eksi b'den iki tane geldi. O yüzden bu kök çift kat kök gelmiş oldu. Gidiyorum sayı doğrusuna. Sayı doğrusuna gittikten sonra dikkat et. Ne yaptım? Buraya eksi b yazdım. Yazdıktan sonra bu doğruyu aşağıya çektim. E sen bu dikkat et, eksi b'den iki tane olduğunu, yani çift katlı olduğunu biliyorsun. O yüzden iki tane yuvarlak koydum. Peki bunları dahil edecek miyiz? Evet, dahil edeceğiz. O yüzden ne yaptım? Buradaki yuvarlakları doldurdum. Şimdi geldim işarete. Peki işarete neyle başlayacağız? Bak unutma, payda kısmından kök gelmemesine rağmen mutlaka işareti dahil edeceksin. Bir kere pay kısmında x'in katsayısı artı, yani baş katsayı artı geldi. E payda kısmında şu an baş katsayı a değil mi? Sen a'nın ne olduğunu biliyorsun, eksi olduğunu biliyorsun. Artının eksi oranı eksi geldiği için tabloya eksiyle başla. Çift kat kök işaret değiştirmez, eksi gelmiş oldu. Peki benden neyi istiyor soruda? Dikkatli ol. Benden artıları veya sıfıra eşit yapan değerleri, yani kökleri istiyor. E şu an tabloda hiç artı yapan bir değer var mı? Yok. E bu durumda anlıyorum ki sadece ne yapacağım? Tablodan kökü alacağım. Yani sorunun doğru cevabı da ne gelmiş olacak? Bursa gelmiş olacak. Geliyorum üçüncü soruya. x bir küçüktür iki olmak üzere x kare artı ax artı b eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve ikiymiş. Bunlar cepte. Yani elimizde iki tane kök var ve bu kökler x bire iki. Buna göre kökleri x bire iki olan buradaki ikinci dereceden fonksiyon sıfırdan büyüğü hangi aralıkta sağlar diye soruyor bana. Arkadaşlar zaten karşımızdaki bu fonksiyonun şu an kökleri belli değil mi? Belli. O zaman direkt tabloya gidiyorum. E, tabloya gidersem benim köklerim kimler? x bire iki. Ve dikkat et, sen x birin ikiden daha küçük olduğunu biliyorsun. O yüzden sol tarafa x biri yazdım. Sağ tarafta ikiyi yazmış oldum.
Eksi sonsuz soldan, artı sonsuz sağdan geldi. Hemen buradaki doğruları indirdim. İndirdiğim zaman dikkat et, eşitlik var mı? Yok. Ve bu köklerden birer tane olduğu için ne gelmek zorunda? Tek katlı kök gelmek zorunda. O yüzden birer tane yuvarlak koyduk ve ne yapmıyoruz? Kesinlikle bunları dahil etmiyoruz çünkü eşitlik yok. Peki işaret neyle başlayacağım? E, derecenin katsayısı artı olduğu için artıyla başladım. Tek katlı eksi, tek katlı artı gelmiş oldu. Benden ne istiyor? Artıları. O zaman tabloda artıları taramış olduk. Şimdi cevaplara bakıyorum. Böyle bir cevap var mı elimde? Eksi sonsuz, x bir, iki sonsuz şeklinde yok. Peki ben bu ifadeyi diğer türlü nasıl yazarım? Bakın dikkatli olun. Bizim yukarıdaki, yukarıdaki sayı doğrusu diye tabir ettiğimiz yer aslında reel sayılar değil mi? Bakın siz bu reel sayılardan şuradaki aralığı çıkarttığınız zaman geriye nereler kalıyor? Sol taraf ve sağ taraf kalmış oluyor. Öyleyse ben reel sayılardan bu x bir ile iki aralığını çıkartırsam, x bir ile iki aralığını çıkartırsam geriye taranan bölgeler kalacak. Peki olay şu. Sen bu x bir ile iki noktalarını bu reel sayılardan çıkaracak mısın, çıkarmayacak mısın? Yani burada bunlar bu şekilde dahil olacak mı, olmayacak mı? Buna nasıl karar vereceğiz? Sen şu an kendi tablonda x biri istiyor musun? Hayır, istemiyorsun. E istemiyorsan o zaman çıkartman lazım. Peki iki istiyor musun? Yine istemiyorsun. O zaman iki de çıkartman lazım. Yani doğru cevap da Adana gelmiş olacak. Evet, geliyorum dördüncü soruya. F ve G ikinci dereceden fonksiyonlar olmak üzere karşımızda böyle bir eşitsizlik var. Bu aralık bu eşitsizliği sağlıyormuş. Hangileri doğrudur diye soruyor. Arkadaşlar öncelikle hemen gidelim bir tabloya. Şuradaki ifadeyi bir yorumlamaya çalışalım. Bakın şimdi. Tabloya gittiğim zaman şu an burada gördüğünüz sayılar kimler? Bir eksi bir var. Bir üç var. Bir de ortada iki var. Şimdi buradaki sayılar kesinlikle bu fonksiyonun kökü olmak zorunda. Niye olmak zorunda? E sen şimdi biliyorsun ki bak ikiden başlayalım. Adam bu aralıktan niye abi ikiyi çıkarmış? Çıkarması sebebi şu. Demek ki rasyonel ifadenin paydasını ne yapıyor bu ifade? Sıfır yapıyor. E, rasyonel ifadenin paydasını sıfır yapıyorsa bu fonksiyon ne olması lazım? Kök olması lazım. Peki niye basa basa bu aralıkta belirtmiş? Demek ki tabloda bunları yazmış. E yazdığına göre buradaki değerler bu fonksiyondan gelen kökler olmalı. O yüzden ben burada gittim eksi biri, üçü ve ikiyi hemen kök olarak belirttim. Şimdi bu cepte. Eksi bir dahil mi? Dahil. İçini dolu yaptık bu cepte. Aynı şekilde dikkat et, üçü almamış, üçü boş bıraktım. Bu da cepte. Yalnız dikkatli olun. Eksi bir ile üç tek katlı mı çift katlı mı birazdan yorum yaparak bulacağız. Şimdi geliyorum ikiye. ikiyi dahil etmediğine göre, hatta almadığına göre ne yapıyorum? ikinin içini boş bıraktım.
Peki bana soruda cevabın neresi olduğunu söylemiş? Eksi bir ile üç aralığı ama iki dahil değil. Ve dikkat et, adam normalde hangi ifade arıyormuş? Eksiler arıyormuş. E anlıyorum ki o zaman şuradaki değerler ne olmalı? Mutlaka eksi olan değerler olmalı. Bak buradan direkt bir sonuç çıktı. Eğer ki burası eksi iken burası eksi ise buradan ne anlıyorum? iki yüzde yüz çift katlı kök. Bu garanti. Peki adam eğer ki bu tarafı almadıysa bunun anlamı ne? E demek ki tablo işaret değiştirdi. Değil mi? Aynı şekilde bu tarafı almadıysa bunun anlamı ne? Tablo demek ki işaret değiştirdi. Öyleyse eksi bire üç tek kat kök olmalı ama iki çift katlı kök. Şimdi eksi bir niye dahil etti? Çünkü eksi bir, dikkat et, burada eşitlik olduğu için payı sıfır yapan değer olmalı. Eğer ki eksi bir payı sıfır yapan değerse mutlaka eşitlik varken bunu ne yapmalı? Dahil etmeli. Buradan anlıyorum ki eksi bir kimin kökü? F'in kökü. Peki üçü niye dahil etmedi? E demek ki üç de kimin köküymüş? G'nin köküymüş ki paydayı sıfır yaptığı için dahil etmedi. Peki ikiyi niye dahil etmedi? yüzde yüz payda kısmını sıfır yapmalı ki bu ifade kesinlikle ne olmasın? Hani ifadeyi tanımsız yapsın, alınmasın. E peki ama buradan şimdi bir sonuç çıktı. Sonuç şu. G'nin iki tane kökü geldi. Ve F ile G ikinci dereceden birer fonksiyon. Ama şu anda F'in bir kökü var. İşte ben buradan ne anlıyorum söyleyeyim mi? Anladığım şey şu. Hani iki çift kat kök ya. iki bir tane paydadan gelmiş. Bir tane de pay kısmından gelmiş. Yani olay şu aslında. F bölü G fonksiyonunda F'in kökleri eksi bire iki, G'nin kökleri üçe iki ve karşımızda şu anda böyle bir eşitsizlik var. iki hem payı sıfır hem de paydayı sıfır yaptığı için, yani ifadeyi belirsiz yaptığı için ne yapılmamış? Alınmamış. Ama ikiden iki tane olduğu için çift kat kök olarak işaretlenmiş. İşte olayımız bu. Buna göre yorum yapmaya başlayalım. Eksi bir f'nin kökü olduğu için kök demek fonksiyonu kaç yapan sayı demek? sıfır yapan demek. O zaman birinci yargı doğru. Aynı şekilde kök fonksiyonu sıfır yapan sayı. Sen G'de x yerine üç yazarsan fonksiyon ne olacak? sıfır eşit olacak. E aynı şekilde dikkat et. Şu an iki hem f'in hem de g'nin kökü değil mi? O zaman f iki fonksiyonu kime götürecek? sıfıra. Peki g iki fonksiyonu kime götürecek? Onu da sıfıra götürecek. O zaman f iki ile g ikinin eşit olması gerekiyor. Yani üçüncü yargıda doğru gelmiş oldu. Bu durumda sorunun doğru cevabı da Edirne çıkmış oldu. Evet, geliyorum beşinci soruya. Ax kare artı bx artı c sıfırdan küçük eşitsizliğinin çözüm kümesi eksi üçte dörtmüş. Buna göre hangileri her zaman doğrudur diye soruyor bana. Şimdi karşımızdaki aralığı tabloya gidelim ve bir yorumunu yapalım.
Şimdi bir kere şuradaki sayılar kimler? Dikkatli olun. Eksi üçe dört. Sayı doğrusunda eksi üç sol tarafa yazdım. dördü sağ tarafa yazdım. Bunların kök olduğunu düşünüyorum. E çünkü çözüm kümesinde bunları bahsetmiş. Eksi üçe dördü indirdik. Ve bizden şu aralığı taramamızı istiyor. Peki bu eşitsizlikte hangi tarafı istiyor bizden? Yani artıları mı istiyor, eksileri mi? Eksileri istiyor. E demek ki anlıyorum ki şuralar eksiler olmalı. Peki olay şu. Adam tabloda niye buraları taradı da buraları taramadı? Demek ki buraların işareti artı. E buradan ben ne anlıyorum? Eksi üç ile dört bu fonksiyonun tek katlı kökleri olmalı. Yani ben burada birinci köke eksi üç dersem ikinci kök dört olması gerekiyor. Peki karşımızdaki fonksiyon nasıl fonksiyon? İkinci dereceden bir fonksiyon. E sen ikinci dereceden fonksiyonlarda kökler toplamını ve kökler çarpımı bilmiyor musun? Evet biliyorsun. Kökler toplamı dört eksi üç ne geldi? bir gelmiş oldu. Hemen çek kökler toplamını. Eksi b bölü a geldi. Eşittir bir. İçler dışlardan eksi b kime eşit geldi? A'ya. At sağ tarafa a artı b kime eşit geldi? sıfır eşit gelmiş oldu. O zaman birinci yargı doğru. Geliyorum kökler çarpımına. C bölü a eşit oldu, hatırlayın. Kökleri çarparsam eksi üç ile dördün çarpımı kime eşit geldi? Eksi on iki eşit geldi. Ve dikkat et, sen buradan eğer ki A'yı yalnız bırakırsan, B'yi sağ tarafa atarsan ben buradan ne anlamış oluyorum? A ifadesi eksi B'ye eşit gelmesi gerekiyor. E burada A yerine eksi B yazsak ve içler dışlar yapsak C kime eşit geldi? Eksi on iki ile eksi B'nin çarpımına eşit geldi. Yani C de kime eşit gelmiş oldu? on iki B'ye eşit gelmiş oldu. Yani C de on iki B eşit geldi mi? Geldi. E bir yorum daha yapalım. Şimdi bakın dikkatli olun. Siz tabloya başlarken neyle başlamışsınız? Artıyla. Peki ikinci dereceden bir fonksiyonda biz tabloyu başlatırken kime bakacaktık? Derecenin katsayısına. E demek ki A'nın artı olması gerekiyor ki bu adam neyle başlasın? Artıyla tabloyu başlasın. Öyleyse bir kere A'mız artı gelmiş oldu. Eğer ki A'mız artıysa artıyla neyin toplamı sıfır yapar? Eksinin. Yani B ne gelmiş oldu? Eksi gelmiş oldu. Öyleyse ikinci yargıda gelmiş oldu. Yani sorunun doğru cevabı da Edirne çıkmış oldu. Gelelim altıncı soruya. Reel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu için bize böyle bir eşitsizlik verilmiş ve bu eşitsizliğin çözüm kümesi reel sayılar fark sıfır. Bakın arkadaşlar, karşımızda rasyonel bir eşitsizlik varken bizim ne yapmamız gerekiyordu? yüzde yüz tablo yapmamız lazımdı. Tablo yaparken ilk bakmam gereken şey neydi? Kökler. Şu anda payı sıfır yapan sayı kaç? sıfır. Yani ben anlıyorum ki kesinlikle sıfır şu anda bu fonksiyonun kökü.
Ama adam ne yapmış? Bu sıfırı çıkartmış. E demek ki bu sıfırı çıkartmışsa buradan ne anlamam gerekiyor? Bu sıfır kesinlikle paydayı da sıfır yapıyor ki, yani paydanın da kökü olması gerekiyor ki ifadeyi almasın, dahil etmesin. Yani sıfır kesinlikle pay kısmını sıfır yaptı. Payda kısmını sıfır yaptı. Yani şu anda bakın bana doğru dediğine göre hani kesinlikle sormuyor. Karşımda şu an şöyle bir fonksiyon olabilir. Doğru mudur? Doğrudur. Şimdi buradan bir tane sıfır geldi. Buradan bir tane sıfır geldi. Yani bu sıfır nasıl kök? Çift kat kök. Tabloya gidiyorum. Tabloya bir gidelim ki önce. Tabloya gittiğimiz zaman hemen sıfırı yazdım. Yazdıktan sonra yukarıdan aşağıya sıfır bir indirdim. İndirdikten sonra sen dikkat et, sıfırın nasıl kök olduğunu biliyorsun. Çift katlı olduğunu biliyorsun. Hemen iki tane yuvarlak koydum. Benden kimi istiyor? Eksileri istiyor. Bak eksileri isterken bana diyor ki sonuç diyor reel sayılar fark sıfırdır diyor. Yani bu adam sıfır hariç her şeyi almış. E ben buradan ne anlıyorum? O zaman burasının da eksi olması gerekiyor. Burasının da eksi olması gerekiyor ki hani bütün sayı doğrusunda sıfır hariç her yeri almış olsun. E demek ki ben fonksiyonu eksiyle başlıyorsam o zaman payda kısmının işareti ne olmalı? Mutlaka eksi olmalı. Yani şu an benim karşımda böyle bir fonksiyon olduğunu ben iddia edebilirim. Doğru mu? Doğru. Yani buna göre biz fx fonksiyonunu eksi x şeklinde seçmiş olabiliriz. Bize diyor ki bütün negatif reel sayılar için fx artıdır diyor. Ben burada x yerine eksileri yazsam eksi eksinin çarpımı artı geldi. X yerine bütün pozitif reel sayıları yazsam, yani x yerine artıları yazsam artı ile eksinin çarpımı eksi geldi. Doğru. F'nin grafiği koordinat düzleminin başlangıç noktasında yani sıfıra sıfırdan geçer. E sıfıra sıfır bunu sağlıyorsa F'de x gördüğüm yere sıfır yazdığım zaman çıkan sonucun sıfır olması gerekiyor. E peki bu doğru mu? Evet doğru. Neden doğru? Çünkü paydanın kökü sıfır değil miydi? Sıfırdı. Yani ben bu fonksiyonda, yani fx fonksiyonunda x gördüğüm yere sıfır yazsam çıkan sonuç sıfır gelmeyecek mi? Gelecek. O zaman üçüncü yargının da doğru olması gerekiyor. Yani cevap Edirne gelmiş olması gerekiyor. Gelelim yedinci soruya. Aşağıda reel sayılarda tanımlı fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Arkadaşlar karşımıza bir tane parabol var. Soruya başlamadan bu parabolün denklemini ilk önce biz bir yazalım. X ekseni kesen noktaları yani kökleri verdiği zaman biz parabol denklemi nasıl yazacaktık hatırlayın. Fx eşittir baş katsayı çarpı x'ten birinci kökü çıkar çarpı x'ten ikinci kökü çıkar. Peki biz burada a'yı nasıl bulacağız? Kullanmadığım diğer noktayı kullanmam gerekiyor. Yani bir ile dördü kullandım. Buna bakmayacağım. Y ekseni kesen noktayı kullanalım. E, y ekseni kesen nokta için x yerine kaç yazmam gerekiyor? sıfır. Her yerde x gördüğün yere sıfır yaz. Yazarsam soldan eksi bir geldi. Sağdan eksi dört geldi. Çıkan sonuçta kime eşit olması gerekiyor? Eksi ikiye.
E soldan dört a geldi. Sağdan eksi iki geldi. İki tarafı dörde böl. A değeri de kaç gelmiş oldu? Eksi iki bölü dörtten eksi bir bölü iki gelmiş olması gerekiyor. Yaz fonksiyonu yerine fx fonksiyonu eksi bir bölü iki çarpı x eksi bir çarpı x eksi dört gelmiş oldu. Dağıt içeriye. Eksi bir bölü iki çarpı x kare eksi dört x eksi bir x'ten eksi beş x artı dört gelmiş oldu. Eksi bir bölü iki içeri dağıt. Eksi x kare bölü iki artı beş x bölü iki eksi bir bölü iki ile dördü çarptım. Sağdan da eksi iki gelmiş oldu. Al bunu şuradaki fonksiyonda fx gördüğün yere yaz. Yazarsam eksi x kare bölü iki artı beş x bölü iki eksi iki soldan geldi. Sağ tarafı da sol tarafa atıyorum. Eğer ki atarsam eksi ax kare eksi bx eksi c sıfırdan büyük geldi. Ortak parantezi bir alalım. Bakın x kare ortak. Eğer ki ben bunu x kare ortak parantezi alırsam x kareler ne oldu? Gitti. Sağdan eksi a geldi. Soldan eksi bir bölü iki geldi. E, x'ler ortak. Hemen sen bunu git bir x ortak parantezine al. X'leri attım. Soldan beş bölü iki geldi. Sağdan da eksi b gelmiş oldu. Eksi iki soldan, eksi c sağdan, eksi iki eksi c sıfırdan büyük gelmiş oldu cepte. Şimdi bana diyor ki buradaki eşitsizliğin, yani şunun çözüm kümesi bire dört olduğuna göre diyor. E ben buradan ne anlıyorum? Arkadaşlar eğer ki tabloya gittiğiniz zaman bir ile dördü bu adam size yazdığına göre bir ile dört bu fonksiyon ne olmalı? Kökleri olmalı. Ve bu fonksiyon ikinci dereceden bir fonksiyon olduğuna göre ikiden fazla reel kökü olamaz. Demek ki birinci kökü kesinlikle bir, ikinci kökü de dört gelmiş oldu. Cepte mi? Cepte. Peki ikinci dereceden fonksiyonların kökler toplamıyla kökler çarpımının formülü yok muydu? Vardı. Neydi kökler toplamı formülü? Eksi b bölü a. Eksi b'miz kim? X'in katsayısı. Yani beş bölü iki eksi b geldi. Bölü a'mız kim? Eksi a eksi bir bölü iki geldi. Peki ben iki kökü toplarsam sonuç kaç gelecektir? beş gelmiş olacaktır. E bak buradaki eksiği eğer ki paydaya dağıtırsam bu durumda ne gelmiş olacak? Bunu farklı renkle yazalım. Eğer ki paydaya dağıtırsam bu eksiyle bu eksiler birbirini artı yaptı. Paydasında gizli bir var. İçler dışlara yapıştır. Eğer ki yapıştırırsam beş ile a'yı çarptım. beş a yaptı. beş ile bir bölü ikiyi çarptım. beş bölü iki yaptı. Yukarıdan da kim gelmiş oldu? beş bölü iki eksi b gelmiş oldu. E beş bölü ikiler birbirini götürdü. Geriye de ne kalmış oldu? beş a eşittir eksi b kalmış oldu. Bu cepte. Bir de kökler çarpımına yani c bölü a'ya bakarsak. Bir kere kökleri çarparsam sonuç kaç geldi? dört. E c'miz kim? Eksi iki eksi c. A'mız kim dikkat et? X karenin katsayısı yani eksi a eksi bir bölü iki geldi. Bu durumda eksinin eksiye bölümü artı olduğu için bu eksiler ne yaptı? Birbirini götürdü. İçler dışlardan dört a artı dörtte bir bölü iki çarptım. iki yaptı. Sağdan da kim geldi? iki artı c gelmiş oldu mu? E ikiler gitti. Bak yukarıdaki denklemde eğer ki iki tarafı da beşe bölersen o zaman a değeri eksi b bölü beş gelmiş olmayacak mı? Koy bunu aşağı değerine. Öyleyse dört ile eksi b bölü beşi çarparsam eksi dört b bölü beş eşittir c'den. İçler dışlar yaparsak eksi dört b eşittir beş c gelmiş oldu. E burada ben bunlara karşılık değer versem b'miz eğer ki beş k ise c'nin ne gelmiş olması gerekiyor? Eksi dört k gelmiş olması gerekiyor. Yani b'miz ne geldi? beş k geldi. C'miz eksi dört k geldi. K'lar da birbirini götürdü. Sorunun cevabı da Adana çıkmış oldu. Evet, geliyorum sekizinci ve testin son sorusuna. Arkadaşlar soruya başlamadan önce bilmeniz gereken bir iki tane bilgi var. Size onları bir söyleyeyim. Öncelikle karşımızda iki tane kesişen birer fonksiyon varsa ve fonksiyonlardan en az bir tanesi ikinci dereceden fonksiyonsa sizin bilmeniz gereken şey şu. Kesişme noktaları, kesişme noktaları yani buradaki fonksiyonların kesişme noktaları sistemin kökleri olmak zorunda. Tekrar söylüyorum. Kesişme noktaları sistemin, sistemin kökleri. Tabii şöyle bir şey var. Nokta derken nokta hem apsis var hem ordinat var. Noktanın apsisi sistemin kökleri olmak zorunda. Peki sistem dediğimiz şey ne? Ortak çözümü. Mutlaka ama mutlaka senin karşında iki tane eğri varken bu iki eğrinin kesişme noktasının apsisleri, unutma apsisleri kimin kökleri olmak zorunda? Ortak çözümün kökleri olmak zorunda. Peki ortak çözüm dediğimiz şey ne? İki fonksiyonun eşitlendiği fonksiyon demek. Yani fx fonksiyonuyla buradaki gx fonksiyonunu eşitlediğin zaman karşına çıkan bir fonksiyon olacak ya. İşte bu fonksiyonun kökleri unutmuyorsun, kesişme noktasının apsisleridir. Şimdi şöyle düşün. Buradaki f fonksiyonu bir parabol. G fonksiyonu bir parabol. Yani karşımda şu anda ikinci dereceden bir fonksiyon var. Peki yukarıda toplamda kaç tane kesişme noktası var? bir. E ben buradan ne anlıyorum? Şu anda bu fonksiyon o zaman bir tane kökü var. E peki ikinci dereceden fonksiyonun bir tane kökü varsa bunun delta ile ilgili olan yorum neydi? Delta sıfıra eşitti. İşte bu bilgiden dolayı şuradaki sistemin ne olması gerekiyor? Deltasının sıfıra eşit olması gerekiyor. Tekrar söylüyorum. Sistem dediğimiz şey ne? İki fonksiyonu eşitleyerek oluşturduğun denklem yani fonksiyon demektir. E öyleyse dikkatli ol. Şu an bu ifadenin delta sıfır eşitse bak dikkat et. Ben burada g'yi sol tarafa atsam fx eksi gx fonksiyonu sıfır eşit olmayacak mı? Demek ki bu fonksiyonun deltasının sıfır olması gerekiyor. E peki karşımızda fx eksi gx fonksiyonu kime eşit? üç x kare artı mx artı n'ye eşit. Hemen deltasını yani b'nin karesi Eksi dört çarpı a çarpı c'yi sıfır eşitle. At bunu sağ tarafa. M karede kime eşit gelmiş oldu? on iki n'ye eşit gelmiş oldu. Bu cepte. Ayrıca bize soruda bir bilgi verilmiş. Tam da kesişme noktasının apsisi iki fonksiyonu da sağlayan değer değil mi? Ve bunlar tam da kesişme noktası olduğu için iki fonksiyonun görüntüsü aynı yere gitmesi gerekiyor. Yani hem f iki hem de g ikinin aynı yere, yani görüntüsünün eşit olması gerekiyor. O zaman ben bu fonksiyonda x gördüğüm her yere iki yazarsam soldan f iki geldi, sağdan g iki geldi. ikinin karesi dört, on iki buradan geldi. Artı iki m artı n de sağdan gelmiş oldu. E biz f iki ile g ikinin eşit olduğunu biliyorsak o zaman f'ten g çıkarsa sol tarafın sıfır kalması gerekiyor. Yani bir bilgiye daha ulaştık. iki m artı n artı on iki kime eşit geldi? sıfıra. E buradan n'yi yalnız bıraksana. on iki ile iki m'yi karşı tarafa aktardım. Eksi on iki eksi iki m geldi. Al bunu yerine yaz burada. Dolayısıyla m kare eşittir on iki çarpı eksi on iki eksi iki m gelmiş oldu. on iki içeri dağıt. Eksi yüz kırk dört eksi yirmi dört m gelmiş oldu. Hepsini sol tarafa at. Atarsak m kare artı yirmi dört m artı yüz kırk dört kime eşit geldi? Sıfıra. Peki bu ifade aslında bir şeyin açılımı değil mi? Bakın bu ifade aslında dikkatli olun. M artı on ikinin parantez karesi. Birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı, ikincinin karesi. E demek ki bu ifade sıfır eşitse o zaman tabanın sıfır olması gerekiyor. Yani m'nin eksi on iki olması gerekiyor. Yani birinci yargı doğru. Peki m eksi on iki ise e sen şurada gidip de m gördüğün yere eksi on iki yazsan eksi iki çarpı eksi on ikiden dolayı burası ne yaptı? yirmi dört yaptı. Yani n değeri de kaç gelmiş oldu? on iki değeri oldu. Verilen bilgilerin değerini, n değerinin hesaplanması için yetersizdir diyor. Yanlış. N'i ben buldum şu anda. Verilen bilgiler benim için yeterli. Geliyorum üçüncü yargıya. Fx büyüktür gx diyor. E, fx büyüktür gx ise gx'i ben sol tarafa atsam bu durumda f eksi g büyüktür sıfır gelmeyecek mi? Gelecek. Ve dikkat et, sen şu anda f eksi g fonksiyonu kim olduğunu biliyorsun. Hatta m ve n değerini buldun. Al bu m ve n'yi şu fonksiyonda yerine yaz ve eşitsizliği oluştur. Ne gelmiş olacak bu durumda? üç x kare, m değeri eksi on iki, eksi on iki x, n değeri artı on iki, burası da artı on iki büyüktür sıfır gelmiş oldu. Bu ifadeyi üç parantezine al. Soldan x kare, ortadan eksi dört x, yandan dört geldi, büyüktür sıfır. E sen bunun x eksi ikinin parantez karesi olduğunu bilmiyor musun? Evet biliyorsun. Yani üç çarpı x eksi ikinin parantez karesi sıfırdan büyük gelmiş oldu. Hemen verilen fonksiyon kökünü bul. Buradan kök kaç geldi dikkat et. Bu fonksiyonu şu anda sıfır yapan sayı iki. Ama bu iki nasıl kök? Üzerinde kare olduğu için çift katlı kök. O zaman ben tabloya gidersem ikiyi yerleştirdim. Dikkat et. ikiyi yerleştirdim. Sen ikinin çift katlı olduğunu biliyorsun. Eşitlik yok. O zaman bu değerleri almayacağım. Peki tabloya kimle başlayacağım? Artıyla. Çift katlı olduğu için işaret değiştirmeyecek. Artıyla devam edecek. Peki benden kim istiyor? Artıları. Hemen artıları tara. E, tararsam sol taraf ve sağ taraf gelmiş oldu. O zaman ben ne anlıyorum? Sen şu an sayı doğrusunda dikkat et. iki hariç, çünkü eşitlik yok burada. Her şeyi almış oldun. E ne demek bu? Reel sayılar fark iki demektir. Yani üçüncü yargıda doğru geldi. Sorunun doğru cevabı da Denizli çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, bir testin daha sonuna geldik. Bir sonraki testte görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.